Herkese kocaman merhaba. Nasılsınız? Keyifleriniz nasıl? Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerinizdedir. Şimdi koskoca bir iki bin yirmi üç yılını geride bıraktık. Yıllık yorumlar için karşınıza çıkmış bulunmaktayım. Şimdi öncelikle bir iki bin yirmi üçe bir bakalım edelim. iki bin yirmi üçte neler olmuştu? Ufak ufak böyle bahsettikten sonra esas yeni yılımız olan iki bin yirmi dördün genel yorumlarını yapacağız ve daha sonra yükselen burçlara göre etkilerini sizlerle paylaşacağız. Şimdi öncelikle bir bakalım iki bin yirmi üçte neler yaşandı. Biliyorsunuz ki zor bir yıldı. Yani gerek depremler, gerek ekonomi, gerek siyaset alanında birçok zorluk yaşandı. Tabii ki her yılın bir zorluğu, bir kolaylığı vardır ama sanki bu yıl özellikle ekonomik anlamda bizleri daha çok zorladı. Zaten, e, altı Şubat'taki deprem hem maddi hem manevi olarak insanlarda büyük hasarlar bıraktı. Ama inşallah biz bu olumsuzlukları geride bırakacağız. Ee, yeni bir yıla, yeni umutlarla, yeni isteklerle, yeni arzularla adım atacağız. Tabii ki bu iki bin yirmi dördün muhteşem geçeceği anlamına gelmiyor ama her yeni yıl, e, yeni bir umuttur diyerek aslında konuya giriş yapmak istiyorum. Şimdi bir iki bin yirmi üçe bakalım. iki bin yirmi üçte neler olmuştu? Önemli göstergeler olarak e, biliyorsunuz güneş tutulması ilk başta en büyük göstergelerden bir tanesi. yirmi Nisan'da gerçekleşen Koç burcunda bir güneş tutulması olmuştu. Bunun dışında beş Mayıs'ta Akrep burcunda bir ay tutulması oldu. Yani ay düğümleri, e, Koç, Güneş, e, güneş tutulmasında işte Koç burcunda olunca ay düğümleri ne oldu? on yedi Temmuz'da e, Koç terazi aksına geçti. İlk başta biz zaten iki bin yirmi üç yılına hangi ay düğümün etkisiyle girmiştik? Akrep ve Boğa ay düğümlerinin etkisinde girmiştik. Yani bizim Güney ay düğümümüz Akrep'te yer alırken Kuzey ay düğümümüz Boğa'da yer almıştı ve biz bu tutulmaları kendi haritalarımızda da Türkiye'nin haritasında da e, Akrep ve Boğa'nın kestiği ev konularında yaşamıştık. Kimisi kariyer anlamında bir dönüşüm yaşadı, kimisi ev anlamında bir dönüşüm yaşadı, kimisi evlilik, kimisi çocuk, kimisi işte toplumsal statü anlamında, kimisi hayalleri, kimisi eğitim alanında bir takım yenilikler yaşadı, kimisi de sağlığıyla uğraşmak zorunda kaldı. Şimdi burada özellikle yirmi Nisan'da ne dedik? Koç burcunda bir güneş tutulması olmuştu. beş Mayıs'ta da Akrep burcunda bir yeni ay, e, dolunayımız olmuştu. Ay tutulması gerçekleşmişti. on dört Ekim'de Terazi burcunda bir güneş tutulması yaşadık ve daha sonra da bizim yeni yılımıza yakın yirmi sekiz Ekim'de Boğa burcunda bir ay tutulması yaşamış olduk. Yani dediğimiz gibi tutulmalar ilk başta Boğa Akrep aksında gerçekleşirken on yedi Temmuz itibariyle aksların yer değiştirmesiyle bu tutulmalar Koç ve Terazi'ye kaydı ve on iki Ocak iki bin yirmi beşe kadar da, e, biz bu etkiyi, ay düğümleri etkisini Koç ve Terazi aksında artık almaya başlayacağız.
Peki iki bin yirmi üçte başka neler oldu? yedi Mart'ta Satürn Balık burcuna geçti. Satürn'ün balık transitini işte seller, e, suyla ilgili sorunlar, denizlerle ilgili sorunlar veya insanların psikolojik olarak daha fazla etkilenmesi gibi durumlarıyla karşılaştık. E, ve Satürn'ün balığa geçmesiyle artık maneviyatı, içsel gücümüzü belki de daha çok pekiştirme yolunu seçtik. Satürn Balık burcunda e, rahat etmez. Yani zor yerleşimlerinden bir tanesidir. Çünkü e, balık daha çok böyle idealist olanla ilgilenirken Satürn daha çok realist bir yapıyla ilgilenir. E, bu sebeple de Satürn Balık burcuna geçişi aslında bizler için çok önemli bir süreç oldu. Çünkü e, bu tarz jenerasyon gezegenleri e, çok sık aralıklarla burç değiştirmiyor. Yani biz yaklaşık iki buçuk sene kadar e, Satürn'ü Balık burcunda ağırlayacağız ve bu girişe de yedi Mart iki bin yirmi üçte yapmış bulunduk. Öbür taraftan baktığımızda yirmi üç Mart'ta Plüton Kova burcuna geçti. Plüton içinde bir nedir? Değişimdir, dönüşümdür, bir devrim yaratmaktı Plüton. E, kökleşmiş ya da e, kötü kökleşmiş diyelim şeyleri yıkmaya gelir. Yani sana orada aynı Satürn gibi bir takım yıkımları yaşatır, e, bir takım acıları çektirir ama orada dönüşmen gerektiğini sana sürekli hatırlatır. Burada da yirmi üç Mart'ta da Plüton Kova burcuna geçti ve biz de artık işte yapay zekalar, uzay, teknoloji, astroloji bunlar daha çok zirve duruma gelecekler. Ama şunu her zaman belirtmek isterim. E, Plüton'un veya işte e, Satürn'ün geçişleri, Uranüs, Neptün gibi jenerasyon gezegenlerinin geçişleri uzun yıllar olur. Yani Plüton yaklaşık yirmi yirmi bir yıl önce e, Oğlak Burcu'na geçmişti ve Oğlak Burcu'ndaki o durumunu bitirip artık Kova Burcu'na geçti. Fakat aynı zamanda Plüton bir de retro hareketlerini gerçekleştirdi yine Oğlak Burcu'nda iki bin yirmi üçte. Bu da e, ne zaman olmuştu? bir Mayıs ile on bir Ekim aralığında Kova burcunda başlayan retrosu Oğlak burcunda son bulmuştu. Plüton'un Kova'ya tam geçişi ise Kasım'ın üçüncü haftası iki bin yirmi dört yılında olacak. Çünkü yine aralıklarda e, Oğlak burcunda bir geçiş yapacak. Yani otoriteler, işte başkanlar, devleti yönetenler hakkında yine bir takım kendince değerlendirmeler yapacak Türkiye üzerinde. Öbür taraftan on yedi Temmuz'da zaten ay düğümlerinin yer değiştirdiğini söylemiştik sizlere. E, Merkür'e baktığımızda Merkür iki bin yirmi üç yılında toprak gruplarında retro hareketini e, gerçekleştirdi. Yani ilk önce Boğa'da başladı, sonra Başak, en sonunda zaten Oğlak'ta bir retro hareketini e, yapmış oldu. Venüs'e baktığımızda Venüs'ümüz e, her yıl bizim retro yapan bir gezegenimiz değildir. E, burada iki bin yirmi üç yılında yirmi üç Temmuz ile dört Eylül arasında Aslan Burcu'nda bir retro hareketini gerçekleştirmişti. Mars'ımızda herhangi bir retro söz konusu olmamıştı. Mars'ımız her gezegenimize yine her burcumuza teker teker adım atmıştı. Jüpiter'in Boğa transitini yaşadık iki bin yirmi üçte. Jüpiter Mayıs ayında Boğa burcuna geçiş yapmıştı. Onun öncesinde zaten Koç burcundaydı ve aynı zamanda Jüpiter dört Eylül otuz bir Aralık aralığında Boğa burcunda da retro hareketini e, gerçekleştirmiş oluyor. Şu anda da zaten hala Boğa burcunda retro hareketinde. Satürn de on yedi Haziran'la dört Kasım arasında Balık burcunda retro hareketini gerçekleştirdi ki zaten Satürn'ün bir iki buçuk yıl kadar daha Balık'ta kalacağını söylemiştik. Uranüs'ümüz iki bin yirmi üçte Boğa burcundaydı. Bu da yirmi dokuz Ağustos ile yirmi yedi Ocak iki bin yirmi dört aralığında ne yaptı? Boğa burcunda retro hareketine başlamıştı. Hala da şu an retroda. Neptün'ümüze baktığımızda bizim sisli puslu gezegenimiz, e, Neptün zaten balıkta, uzun yıllardır balıkta e, ve burada bir Temmuz ile altı Aralık'ta da Balık burcunda retro hareketini gerçekleştirmişti ve az önce de söylediğimiz gibi Plüton'da bir Mayıs ile on bir Ekim aralığında bir retro hareketini Oğlak burcunda gerçekleştirmişti, Kova'da başlayıp. Yani görüldüğü üzere iki bin yirmi üçte epey bir retro var. İşte Uranüs gibi, Neptün gibi, Plüton gibi birçok jenerasyon gezegeni retro hareketini gerçekleştirmişti ve gerekli dersleri aslında alabildiğimizi, belki insanlığın daha çok ön plana çıkması gerektiğini, insanları kırmamak, üzmemek gerektiğini, belki o Satürn balık transitiyle e, genel olarak belki daha fazla algılayabileceğimiz bir e, yıl oldu. Ama dediğimiz gibi bu Akrep ve Boğa aksındaki tutulmalar maalesef ekonomik olarak insanları e, hem manevi hem de maddi açıdan zor bir sürece sokmuştu iki bin yirmi üç yılında. Peki bakalım yeni yılımızda şimdi neler olacak? Şimdi geçmiş geçmişte kaldı ama geçmişten ders almak önemli. Bu mantıkla aslında iki bin yirmi dörde adım atmak ve evrenin bir sistemi olduğunu, evrenin bir zamanı olduğunu aslında öğrenmemiz gerekiyor. Yani kimse kaderinden önce evlenemez, kimse çocuk sahibi olamaz, kimse kaderinden önce ya da yazılandan önce e, kariyerde terfi alamaz e, veya kimse anne baba olamaz gibi her şeyin bir zamanı vardır aslında. E, şimdi iki bin yirmi dörde bakalım. E, iki bin yirmi dörtte bizim gezegenlerimiz ne noktada transit edecekler? Şimdi iki bin yirmi dörtte de öncelikle e, terazi havasının çok baskın yaşanacağı bir yıl olacak iki bin yirmi dört yılı. Şimdi bizim hem ay tutulmamız hem de güneş tutulmamız, biliyorsunuz her sene iki ay iki güneş tutulur ve burada ikisi de hem ay hem güneş tutulması terazi burcunda olacak. Yani hava elementi e, ve hava elementinin temsil ettiği şeyler, işte iletişim ağları, Belki kendini daha fazla net ortaya koymak, adaletin temsil ettiği konular, hukuksal konular, yasa konuları, ilişkiler, bunlar iki bin yirmi dört yılında bizim esas temel noktalarımız olacaktır. Şimdi baktığımızda, e, sizin için böyle teker teker çıkardım. En ana hatlarıyla vermeye çalışacağım. E, iki bin yirmi dörtte yirmi beş Mart'ta Terazi burcunda bir ay tutulması yaşayacağız. E, işte burada dediğimiz gibi terazinin temsil ettiği ilişkiler, işte ortaklıklar, savaş, barış, adalet konuları burada çok fazla ön plana çıkacak. sekiz Nisan'da bir Koç yeni ayı yaşanacak. Yani burada bir güneş tutulması meydana gelecek. E, on sekiz Eylül'de e, Balık burcunda bir ay tutulması yaşayacağız. Burada ufaktan bir balığa geçiş var ama ay düğümleri tabii ki hala Koç terazi aksında devam edecek. iki Ekim'de de Terazi burcunda yine bir güneş tutulması yaşayacağız. Yani hem güneş hem de ay tutulmamızı birerden hesaplarsak eğer, bunları Terazi burcunda yaşayacağız ve dediğimiz gibi terazinin baskınlığı çok fazla görülecek. Yani bu da demek oluyor ki Koç terazi aksındaki bu ay düğümleri savaş, barış, adalet, hukuk, yasa konularını, ilişkiler, evlilikler, ortaklıklar konularını çok fazla bu yıl gündemimize taşıyacak. Hiç evlenemez dedikleriniz evlenirken asla boşanmaz dediklerinizin boşanacaklarını göreceğiniz bir yıl olacak. Ve bizim ülkemiz açısından da yine savaş anlamında, barış anlamında bu temaların ön plana çıkacağı bir yıl olacak. E, Merkür'e baktığımızda Merkür'ümüz de, şimdi Merkür'ün bu sene tuhaf bir pozisyonu var. O da şu. Şimdi zaten biz bir Ocağı, yani iki bin yirmi dört bir Ocağı Merkür Yay burcunda durağan pozisyondayken başlıyoruz. Ve burada bir Nisan'da Koç burcunda e, durağan pozisyona geçiyor ve üç Nisan'da Koç'ta retro hareketini gerçekleştirecek. E, yirmi yedi Nisan'da da yine Koç'ta düz hareketine geçiyor. Daha sonrasında Ağustos ayında Merkür'ün yine bir retro hareketi olacak. Bu da Başak Burcu'nda başlayacak retro hareketi. E, dört Ağustos'ta S pozisyondayken, yani durağan pozisyondayken altı Ağustos tarihinde Başak Burcu'nda retro hareketine başlıyor. Ve daha sonra on beş Ağustos'ta Aslan'da tekrar retroya başlıyor. Yani Merkür'ün bu kadar kısa zaman dilimi içinde iki burçta birden değişiklik göstermesi, iki burca birden yerleşmesi aslında bizim için e, değişik bir süreç. Merkür'ümüz bu sene belli ki rahat durmayacak. otuz Ağustos'ta da Aslan'da düz hareketine tekrardan geçiyor. Ve sonraki retrosunu hangi burçta gerçekleştirecek? Yay burcunda gerçekleştirecek. Yani daha çok ateş elementlerinde Merkür'ün retrosunu göreceğiz biz bu sene.
yirmi beş Kasım'da, e, yirmi beş Kasım Yay'da S pozisyonda olurken yirmi yedi Kasım'da Yay burcunda retroya başlayacak ve bu on yedi Aralık'ta da düz hareketine geçerek seneyi Merkür'ümüz kapatacak. Peki kişisel gezegenlerimizden Venüs'e bakalım. Venüs'ün durumu ne halde? Şimdi şükürler olsun ki Venüs'ün bu sene bir retro hareketi yok. Venüs normal seyrine devam edecek. bir Ocak'ta biz Venüs yay enerjisiyle seneye giriş yapacağız ve Venüs'ün son kapanış burcu da yedi Aralık'ta Kova burcuna geçmesiyle gerçekleşecek. Yani iki bin yirmi dörtte Venüs'ümüz Kova burcunda güle güle diyecek. Mars'a bakalım. Mars'ımız bu sene rahat durmuyor. Sene sonuna doğru. Ee, bir Ocak'ta Mars yay enerjisi ile başlıyoruz. altı Aralık'ta Aslan Burcu'nda duran pozisyona geçecek ve sekiz Aralık'ta da Aslan'da retro hareketini gerçekleştirecek. Yani Mars'ın Aslan'da bir retrosu olacak. Ee, Mars'ın Aslan'da retro olması, şimdi Mars Aslan'da, e, Mars Aslan insanları mesela e, güzel insanlardır. Yani bir derdiniz olduğunuzda arayın gelirler. E, güzel insan veya işte hani e, doğru insan dediğimiz ya da işte savaşçı insan dediğimiz pozisyondadır. E, burada Mars'ın Aslan'da oluşu şimdi yeni hedefler, yeni ataklar, bunun için bir takım işte cesaretlerin, girişimlerin olması, siyaset, liderler konusu, işte e, sahneyle ilgili durumlar, sanatçılarla ilgili gündemler, altınla ilgili gündemler, sağlık olarak özellikle kalp, kan e, hastalıkları ve yine bu taraftan baktığımızda çocuklarla ilgili gündemlerin e, yılın yani iki bin yirmi dört yılının son ayında bir takım böyle gerilemelerine şahit olabilecek gibiyiz. Yani Mars Aslan'da, Mars savaşçı olduğu için ateş gruplarını çok sever. E, Aslan da bir ateş grubudur biliyorsunuz ve Mars'ın Aslan'daki bu retro hareketi e, dediğim gibi bir şeyleri daha güçlü çalıştıracak ve Mars'ın aslında retro yapmasını biz sevmeyiz. Yani işte yangın, patlama olaylarını çok fazla yaşatır ya da ufak bir yangın değil büyük bir yangın çıkarır. Bir de ateş grubundaki e, bu retrosu e, birazcık da açıkçası zorlu geçebilir. Özellikle siyasetçiler, sanatçılar açısından, çocuklarla ilgili gündemler açısından. Peki Mars'ımızı da bu şekilde uğurluyoruz. sekiz Aralık'ta zaten Aslan'da retroya giriyor. iki bin yirmi dörtte bu şekilde Mars'ı uğurladık. Peki bakalım Jüpiter ne olacak? Jüpiter de bir Ocak'ta zaten Boğa burcunda retro hareketinden çıkıyor. Düz hareketine geçiyor ve yirmi beş Mayıs'a kadar Jüpiter'imiz Boğa burcunda transit edecek.
Burada yirmi altı Mayıs'ta da artık Jüpiter İkizler Burcu'na geçiyor. Jüpiter e, İkizler Burcu'nu çok sevmez. E, çok rahat ettiği bir konum değildir ama bunu yaşayacağız. İşte e, ne bileyim bolca dedikodular, bolca yalan haberler. E, aynı zamanda ama şu da vardır hani e, işte belki de eğitim dünyasının genişlemesi, orada yeni bir takım fırsatlar, yeni gelişmelere de açık olacağımız bir süreç olacaktır. Bunu zaten daha sonraki videolarda detaylıca anlatacağız. yirmi altı Mayıs'ta İkizler Burcu'na geçen Jüpiter sekiz Ekim'de İkizler Burcu'nda durağan pozisyona geçiyor ve on Ekim'de de iki bin yirmi dört on Ekim'de de İkizler Burcu'nda retro hareketine başlayacak. Yani Jüpiter yılın ikinci yarısından sonra derdi Jüpiter'in İkizler Burcu olacaktır. Satürn'e bakalım. Satürn nerede? bir Ocak'ta Balık Burcu'nda zaten Satürn'e başlıyoruz. Satürn etkisi orada devam ediyor. Ee, Satürn'ün retrosu var mı? Evet, bu sene yine var. yirmi dokuz Haziran'da Balık Burcu'nda yine S pozisyona geçen Satürn bir Temmuz'da Balık'ta retro hareketine başlayacak. Ve aynı zamanda on beş Kasım'da, yani Temmuz'da Kasım aralığında retro hareketi devam ederken bu retro hareketi on beş Kasım'da S pozisyona geçip on yedi Kasım'da artık Satürn Balık'taki düz hareketine geçmiş olacak. Satürn'ün Balık transitinde tekrar söylüyorum, iki bin yirmi altıya kadar, Şubat iki bin yirmi altıya kadar Satürn burada transit edecek ve sizin e, Balık burcu hangi evinizi kesiyorsa bununla ilgili sorumluluk aldırtma, bununla ilgili e, daha fazla e, belki e, sizi bir yapılandırma isteği, orada bir şeylerde gözünüzü açma isteği olacaktır. Satürn öğretir, zorla öğretir. Öğrettiği şeylere de karşı koymak doğru değildir. Çünkü sana der ki ben bunu sana öğreteceğim, bunu sana yaşatacağım veya bu sorumluluğu aldırtacağım ama daha sonra sana ödülünü de vereceğim. Satürn balık transitinde iç dünyamız, maneviyatımız, daha fazla fedakarlığımız, teslimiyetimiz, belki evrene daha fazla güvenme durumumuz daha ortaya çıkacaktır. Ve burada özellikle alkol, ilaç konularına, bunlara, e, madde kullanımlarına dikkat etmekte e, özellikle fayda var. Bu tarz kullanımlar artabilir. Uyku ile sınanma durumları, gerçeklerden birazcık daha kaçıp hayallere sığınma durumları yine bu noktada ortaya çıkabilir. Selle birlikte zaten görüyorsunuz bayağı böyle büyük bir sel durumlarıyla karşılaştık. Sellerle birlikte kuraklık, ilaç sıkıntısı da yine Satürn'ün Balık burcundaki transitiyle etki bulacak olan şeylerden.
Ve denizler, petrol, gaz, okyanuslar, bunlar da yine Satürn'ün ülkemizi sınavdan geçireceği e, süreçler olacaktır. Zaten Türkiye Cumhuriyeti haritasında Satürn onuncu evde transit edecek. Bu da otorite figürleri, yöneticiler, devletin statüsüyle alakalı e, zorlu sınavımızın e, bitmeyeceğini de aynı zamanda gösteriyor olacak. Peki bakalım e, Uranüs nerede olacak? Uranüs Boğa burcunda retro hareketine başlıyoruz iki bin yirmi dört yılında bir Ocak'ta. Burada yirmi altı Ocak'ta Boğa'da S pozisyona geçip yirmi sekiz Ocak'ta e, Uranüs Boğa'da düz harekete geçiyor artık. Ama Nisan civarı, Nisan ilk başlarında Jüpiter'le Uranüs'ün bir kavuşumu gerçekleşecek. Bu açıkçası biraz e, ikisi de Boğa burcunda olacağı için o süre zarfında ekonomik sıkıntıların birazcık daha fazla büyüyeceğini açıkçası gösteriyor olacak. Yani Nisan ayları özellikle bu noktada e, bir de zaten tutulmamız var yine Koç burcunda. E, bu anlamda birazcık daha fazla zorlanacağımız, yani iki bin yirmi dört yılının ilkbahar ayları bu manada daha fazla zorluk yaşayacağımız süreçlere işaret edecektir. Ee, Uranüs daha sonra düz hareketine devam ederken bir Eylül'de Boğa'da S pozisyona geçip üç Eylül'de Boğa burcunda tekrar retro hareketine başlayacak. Öbür taraftan e, Neptün'e baktığımızda Neptün de Balık burcundaki seyrini bitirmiyor iki bin yirmi dört yılında. E, burada özellikle bir Ocağı biz yine Balık burcunda Neptün'ün geçişiyle, yani Neptün'ün bulunmasıyla başlıyoruz. iki Temmuz'da Balık burcunda S pozisyonuna geçen, durağan pozisyonuna geçen Neptün dört Temmuz'da Balık burcunda yine retro hareketine başlayacak. Yani Balık burcunuzun kestiği evlere yine dikkat diyecek. yedi Aralık'ta da durağan pozisyonuna geçip dokuz Aralık'ta e, Balık'taki düz hareketine geçmiş olacak. Yani şöyle diyebiliriz aslında, Neptün Temmuz ile Aralık aralığında e, Balık burcunda yine retro hareketini gerçekleştirmiş olacak. Öbür taraftan baktığımızda Plüton nerede olacak? Plüton'da bir Ocak'ta, Plüton Oğlak'ta e, başlıyoruz. yirmi bir Ocak'ta tam olarak Plüton Kova'ya geçiyor ama tamamıyla Oğlak Burcu'nu kesmiş olmayacak. iki Mayıs'ta Kova Burcu'nda S pozisyonuna geçen Plüton dört Mayıs'ta Kova Burcu'nda retro hareketine başlayacak. iki Eylül'de maalesef ki yine Oğlaklardan çıkmıyor. Oğlakları terk etmiyor. iki Eylül'de tekrar bir Oğlağa geçecek. Ve yine burada otoritelerle ilgili, devletle ilgili bir takım zorlanmalar, işte belki bir şeylerin istediği gibi sonuçlanmaması durumları burada biraz yaşatabilir.
on bir Ekim'de durağan pozisyonuna geçen Plüton on üç Ekim'de Oğlak'ta tekrar düz hareketine geçecek ve artık yirmi Kasım'da tamamıyla Kova burcunda seyrine başlayacak. Plüton Kova transiti bizim Türkiye'mizin dokuzuncu evinde olacak. Yani artık bununla ilgili yurt dışı ile alakalı konular, uluslararası konular, ticarettir, eğitimdir, akademik konulardır, akademisyenlerdir, yargıçlardır, hukuktur. Bunlarla ilgili köklü bir değişime Türkiye gidecektir. Bu hemen gerçekleşecek diye bir kayda yoktur. Neden? Çünkü Plüton yirmi yılda bir burç değiştirir. Yaklaşık bu uzun bir süreçtir. Yani hemen Plüton işte Kasım'da Kova'ya geçti. Türkiye'mizde hemen Kasım ayında bir değişiklik olmayacak. Bu yayıla yayıla. Yani Plüton sinsi sinsi ilerler aslında. Plüton'un Kova transitinde genel olarak yapay zeka zirve yapacaktır. Teknoloji konuları, uzay konuları, astroloji çok daha büyük zirveye taşınacaktır. Kitlesel ölümler biraz daha fazla yaşanabilir bu süre zarfında. Bilgi eşittir güç kavramı bu noktada önemli olacak. Teknolojiden uzak olan herkes başına vuracak bu anlamda diyebiliriz. Ee, burada özellikle Şubat ayında Plüton'la Mars'ın bir kavuşumu var. Ee, bu Şubat ayında açıkçası birazcık daha böyle yapay zeka, teknoloji savaşları da e, yaşanabilir diye düşünüyorum iki bin yirmi dört yılında. Öbür taraftan baktığımızda bizim ay düğümlerimizde Türkiye haritamızın beş on bir aksında gerçekleşecek. Yani e, yine o bir buçuk senelik süre zarfında aşk, çocuklar, sosyal çevre, idealler konusunda, yani Türkiye'nin e, bu noktasında ve aynı zamanda meclis tarafında halka açıldığı nokta konusunda e, özellikle sanat dünyasında e, işte borsa diyelim, kripto diyelim, e, bu tarz spekülasyon alanlarında Türkiye yine köklü değişimler e, bekleyecektir. Mars'ımızı da Türkiye haritasında üçüncü evde retro yapacağını görüyoruz. Yani komşu ülkeler, yakın çevre konuları, e, bu tarz konularla da iki bin yirmi dörtte Mars'ın retro yaptığı süreçte, yani Aralık ayında karşılaşabileceğimizi söyleyebilirim. iki bin yirmi dörtteki genel gezegen durumları, ay düğümleri konuları bu şekilde karşımıza çıkıyor. E dediğimiz gibi hani her e, insan nasıl yerinde duramıyorsa gezegenler de aslında yerinde duramıyor. Şimdi iki bin yirmi dört yılını şöyle güzel bir değerlendirdik. Hava elementinin hakim olduğunu söyledik. Şimdi bakalım yükselen burçlara göre kimleri iki bin yirmi dört yılında neler bekliyor?